Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacızade, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Azerbaycan toprağı Laçin Koridoru hakkında insani koridor ifadesini kullanmasına tepki göstererek kabul edilemez, dedi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacızade, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Azerbaycan toprağı Laçin Koridoru hakkında insani koridor ifadesini kullanmasına tepki göstererek, hitabında baskı diliyle konuşması kabul edilemez. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliğine saygısızlıktır, dedi. Hacızade, Macron'un Azerbaycan toprağı Laçin Koridoru hakkında insani koridor ifadesi kullanmasına tepki göstererek, Fransa Cumhurbaşkanı'nın hitabında Laçin İnsani Koridoru gibi ifadelere yer vermesi ve baskı diliyle konuşması kabul edilemez. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliğine saygısızlıktır, değerlendirmesinde bulundu. Azerbaycan'ın bölgede barış ve güvenliğin sağlanmasında kararlı olduğu vurgulayan Hacızade, bu süreci aksatan her türlü dış müdahaleler kararlılıkla önlenecektir, ifadelerini kullandı. Macron, hafta içerisinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la görüşeceğini ve ihtilafın çözümü için yeni diplomatik inisiyatif önereceğini açıklamıştı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ayrıca Azerbaycan üzerindeki baskıyı artırmak için uluslararası alanda yeni bir diplomatik girişimde bulunacağını bildirmişti.